Okumaya devam edeyim. Bu sene Twitch'te nelere güldük, nelere güldük. Bana gülen var mıymış?
Bayonet! Ve bu çocuk... Ulan Bayonet ya!
Bu işler böyle. Böyle bir şey mi var?
Kontra.
Rauf abi.
Rauf senleyim. Rauf. Rauf hemen şimdi.
Ananı s**tim çocuğu.
Sen ne yaptın?
Take a look because I'm getting this green. These bitches kissing like mistletoe. I feel like Wu-Tang 'cause all that I'm getting is green.
Geri git a**ına koyayım. Bu çalışsın var ya g***ni s**sinler.
Hep de öyle deyince çalışıyor.
Bu ne ya? Bu ne zaman bitecek oğlum bu oyun? Ben tek nasıl oynayacağım bunu ya?
Ne ki bu oyun?
Merhabalar.
Neden gel? Oy dağlar oy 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 kalbime indi. Kalbime indi. Konur mu bu? Bu konur mu ya? <laughs> Aşkına. Oh my god. Oh my god. Öleceğim şimdi.
Pqueen, bir basarı hikayesidir.
Witch Kane. Witch Kane hoş geldin. Oha ta ne kadar zaman oldu. Witch Kane benim çok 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 eski izleyicim. Bak adını duyunca bile kalbim şey oldu. Witch Kane hoş geldin. Hoş geldin. Vallahi çok sevindim gördüğüme. Hoş geldin.
Her öyle oyun ha. Kodum oyunu. Anahtar var burada.
İnekler.
Aha aldım.
Okey, kendimi korudum. Güzel karaktermiş.
Ananı s**eyim herif AFK.
O da ne ola ki?
Oğlum adamı öldüremiyorum, adam AFK.
Why are you running?
Why are you running? Kuleyi öldü değil mi?
Allah kahretsin ya.
Eray benle gel, Eray benle gel, Eray.
Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Ama profesyonel oyuncu, ben tanıyorum.
Ya bu çok kötü ya.
Ya videoymuş ya.
Kemal öyle oynamadım Kemal.
Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Sen niye sıkıyorsun ki? Sen niye sıkıyorsun ki karşındaki mitreyi niye sıkıyorsun?
Ya ne söyleyeceğim? Ya böyle saf saf biniyor ya bir de ona, müthiş gerçekten. Bu arada ben de net saf saf binerdim. O yüzden çok gülüyorum. Burnum ısırdı. Biri koltuğa işer.
Vallahi kara delik altımız, yemin ediyorum ya.
Biri burnumu ısırır.
Lan! Senin gibi ananı! O ne oğlum?
Balina falan mı? Deniz anası. Deniz aslanı. Bu yıl bize gülmüşler. Demek ki sadece ben kendim kendime gülmüyormuşum.
Helal lan, ultisi var bunun, ultisi var bunun hala.
Nope, nope, nope.
Allah çarpsın, dünyanın en kötü anlarından bir tanesi o anlar, biliyor musunuz? Yemin ediyorum.
Ben niye yerdeyim?
Rabbim düşmanıma yaşatsın bir tek o anları. Drop mu girdi? Geçmiş.
Adam sakallı, kaslı, maslı bir şeycik BCK Mert diye nick alır mı o herif?
Ne diyor?
Oo.
Help me!
Ne bileyim ama.
Kolaydı abi. Kolaydı.
Sanok'ta 15x yok diyorsunuz ama. 15x var.
Yağız çok iyi oynuyor, çok.
Adamla aramda bir met oğlum nasıl? Bir
Söyleyeceğim. Ama öyle bir sıkış yok ki.
Geldi yakın.
Full ayağına sıkıyor o sırada.
Adamla aramda bir met oğlum nasıl? Bir tanesini mi tutmadım?
Aa, bu hangi oyun?
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı avradını. Oğlum düştü lan, şey düştü. Bir dakika oğlum, dur.
Biz de oynayalım bunu.
Oğlum ya.
Forza.
Şeye bak, plakaya
Kesin zordur bu. Biz de oynayalım. Yarış mı var? Forza. Ben de oynayayım bunu.
Bak. Koydum şöyle. Plakayı niye düşürdün? Lan plakay nereye gitti? Ya beni otosanayiye bıraksana.
Plakayı almışlar.
Ne?
Ne, ben onu ya.
What the fuck was that? Ya yok ya. Ne bu?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
They ask you how you are.
Sıkıntı var bu arada.
Fine. You're not really fine.
Ya Allah bu CSGO'yu kahretmesin ya. Allah bu CSGO'yu kahretmesin ya.
İyi yayınlar.
Bak gene rezillik burada rezillik. Göre gene burada rezillik. Sıkıntı var tabi.
Armor almamışım.
İnan canım çok sıkkın şu an.
Bıktık ya. Bıktık.
Oynayamıyorum ya.
Bıktık ya.
Bir şey söyleyeyim, Twitch'te yine çok fazla CSGO mu oynanıyor?
Ya.
Canım çekiyor bak. Yapmayın. Canım çekiyor, kanım çekiyor. Yapmayın.
Bir tane daha var.
Ha, adam AWP AWP. Adam garajda AWP kaka.
12 seconds later.
Gene öyle.
Onu kafayı gösteriyorum, headshot diyoruz oğlum.
Vardı burada bir tane.
Benim de elim kaşınıyor ya. Canım çekiyor vallahi ya.
Oğlum gözüm açılıyor, ölüyorum.
Big Bang hoş geldin.
Sayda geçti.
Oh ya bak gene geliyor.
Oğlum yok ya, direkt, direkt ölüyorum ben. Bak gözü açıyorum tak. Yerdeyim misali.
Resident Evil'ı neden oynamayacağım?
Abi çok korktum. Ağır cukladım, ağır cukladım. Merdivenden inemiyor salak. Şaka mı bu?
Neredesin? Gel gel. Gel lan gel.
Nope. Bu takırdayanlar, evet bunu ben de yaşadım. <laughs>
Ulan çok da erken sallamıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Ne bu, balina mı?
Çık! Oğlum spear almam lazım. Ananı s**eyim. Atlıyormuş. <laughs> Oğlum ben buna dokunmam lan.
Bunu her yayıncı yaşıyor değil mi?
Ana kötü, burası tehlikeli, burası tehlikeli, burası tehlikeli.
Yazık, Ramus hala ghostluyorlar değil mi? Ne kadar kötü insanlar var.
Kutuya bir daha sıksın. Nasıl bu atma şey? Kodumun sıvan atmasını ya. Ya oğlum ne atıyorsun niye? Ama at çıkarma.
Ben vururum. Heal yaparlar. Sen vur.
Mermi atarlar. Hadi eyvallah.
Oo, kral laf.
Evet, fırlatacağım zamanlar var, fırlatamayacağım zaman var. Ne yapayım yani oğlum? Dakika başı size burada tablet mi fırlatayım? Şaka şaka. Evet, nerede kaldık? Şimdi telefona geçelim. Telefondan
Firmalara duyuruda bulunmak istiyorum. Piyasaya kamera sürerken, piyasaya tablet sürerken, telefon olur bilmiyorum. Oğuz Sası'nın yayınlarını bir izleyin. Ve mesela yani bunu zaten Logitech için çok sevgili bir arkadaş yapmıştı. Siz de yapabilirsiniz sevgili tablet firması. Oğuz Sası kıramadıysa siz kıramazsınız adlı bir reklam kampanyası.
Şey yapalım.
Kırıldı mı tablet?
Sıra base attı.
Buraya girebilirsin.
Manası yok Morgan.
Burak Baykalcığım hoş geldiniz.
Aatrox no flash.
Duramıyorum.
Çekil kanka. Bırak kendini bırak. Duramıyorum. Kapıya doğru bırak kendini.
Ben karşıya atıyorum. Uğur bir çık, Uğur bir çık.
Dur dur, ben biliyorum yapacağımı.
Ark mı bu?
Hala hala hala.
Kanka dilini anlamıyorsan şey kafasına karışma bak. Evet al.
Gerçekten deli
La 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 la.
Ah be.
Kaçırdım ben. Şu an Titan'la mı
Fark etmedi, fark etmedi.
Bu öldü. Sen öldün.
Senin niye koyacağım?
Ananı avradını s**eyim. Bu çocuğu Pantheon.
Benim bir tane daha böyle bıçak gibi şeyim vardı. Onu nasıl... Ay ananı.
Aç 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 aç. Aha.
Ne oldu? Aa dışarıdan.
Kim attı onu?
Dışarıdan bir ses duydu ses.
Dışarıdan mı gördün?
Dışarıdan gördüler.
Saklan saklan
Ben gidiyorum.
Ya saklan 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 saklan.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Nasıl ses duyabilirsiniz ya?
Bence jammer takalım.
Taktım ben bir tane.
Taktım ha, iyi.
Toplayın abi, seri toplayın.
Escape from Tarkov mudur hocam? Nedir bu oyun?
Bomba mı attı?
Bilmediğim için soruyorum.
Ne?
EFT falan hiç izlemedim o yüzden.
Flash attı herhalde.
Oğlum mı içiyorsunuz?
PD2.
Yere bakar mısın?
Teşekkür ettim, sağ olun. Sağ olun. PD2 oynamadım.
Ne var abi?
Senin atacağım.
Abi öyle bir şey yapmadım.
Güzel. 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 Hoş. Ta 31 Aralık 2019'da paylaşır. Ben şimdi görüyorum. Ben şimdi görüyorum.